Herkese merhaba, ben tiyatrocu yazar Tuğra Çakın. Bugün İnci Sözlüğün Farkına Var isimli programında sizden gelen soruları yanıtlıyoruz. Yazı işinde para var mı? Şöyle söyleyeyim, tabii ki de ben şimdi İstanbul şartlarında Kartal'da ya da ne bileyim Beşiktaş'ta falan kiraya çıkacağım ama bu şekilde evimi geçindireceğim diyorsanız, çalışma hayatında nasıl biriydi ve küçük yaşlarda çalışmak gibi bir deneyimi var mı? Çok fazla kavgacı bir tip olmama rağmen ben geceleri devriye falan atıyordum. Elimde job, el feneri, kameraları falan kontrol ediyordum. Çok çalıştığı halde beceremeyip yapamadığı şeyler var mı? Ben çok çalıştığım sınavlardan bile düşük aldığımı biliyorum. Çok çalışmaktan ziyade ben düzenli ve sistematik çalışmayı savunuyorum her zaman için. Okulda da böyle, hayat içerisinde de böyle. Mesele farkına varmak mı yoksa farkına varılan olmak mı? Ya güzel soru. Sevmek mi sevilmek mi sorusuna biraz andırmış. Ama şöyle söyleyebiliriz. Bence hepimiz bir şeylerin ortalama zaten farkına varıyoruz. Farkına vardığımız şeylerin de hani artık genelde geç bir şekilde farkına vardığımız için biz zaten bir şeylerin farkına varıyoruz. Mesele bence farkına varılan olmakta. Programın da ismine hitaben olması için. Yani artık hep zaten bir şeylerin farkına varıyoruz. Bari bırakalım da birileri bizim farkımıza varsın. O yüzden farkına varılan olmakı seçebilirim. Hemen diğer soruya geçiyorum. Kitap yazmak bizlik değil ama yazı yazarken algım, dikkatim çabucak gidiyor. Kendisi bunu nasıl koruyor sorar mısınız? Ya tabii ki de şimdi mesele yani yazarlığa falan geldiği zaman biz sadece kitap yazmıyoruz haliyle. Ödev yapabilirsin ya da ne bileyim akademik bir yazı yazabilirsin, performans ödevi falan yapabilirsin, bir sürü şey yapabilirsin. Yazı yazarken insanın tabii ki de bir odaklanma süreci var. Odaklanması gerekiyor haliyle. Ben bunu nasıl sağlıyorum derseniz, genellikle eğer akademik bir şey yapıyorsam, bir ödev tarzı bir şey yapıyorsam, işle ilgili bir yazı herhangi bir şey yazıyorsam arkaya müzik açıyorum. Dinlediğim müzisyenlerden herhangi bir böyle müzik açarak odağımı toparlamaya çalışıyorum. Eğer duygu vermem gereken bir şey yazıyorsam, örneğin edebi değeri olan bir şey yazıyorsam arkaya yüksek ihtimalle enstrümantal müziklerden birkaç tane açıyorum. O şekilde algımı da duygumu da toparlamış oluyorum. Sana da tavsiye edebilirim. Yazı işinde para var mı? Şöyle söyleyeyim. Tabii ki de ben şimdi İstanbul şartlarında Kartal'da ya da ne bileyim Beşiktaş'ta falan kiraya çıkacağım ama bu şekilde evimi geçindireceğim diyorsanız tabii ki de böyle bir ihtimal söz konusu değil ama okulunuzdan, işinizden arta kalan vakitlerde kendinize günün belli başlı vakitlerini ayırabiliyorsanız, saatlerini ayırabiliyorsanız eğer ve haftada bir iki günden fazla da izniniz varsa normal stabil gelirinizin üzerine neden ekstra bir gelir eklemeyesiniz ki? Bu da bir seçenek. Bir programda tabuları yıkmaktan söz ediyordunuz. Adet ve geleneklere karşı geliyordunuz. Böyle aksi gibi olarak elde ettiğiniz bir şey var mı? Öneriyor musunuz? Yani ben öncelikle Karadenizliyim, Trabzonluyum. O yüzden zaten yani genetiklerde bu var ama şöyle söyleyebilirim. Ben herhangi bir mantığa oturtamadığım bir şeyin karşısına geçiyorum. Yani onu tasvir etmiyorum. Önermiyorum da. Yani örnek vereyim, en basit örnekten vereyim ya. Çok aksi bir olduğunu da düşünmüyorum ama şu şekilde bir örnek verebilirim. Herhangi bir insana karşı sesimin yükseldiğini çok fazla duymazsınız, görmezsiniz, şahit olmazsınız ama bir kahve paketinden dolayı kafamı yarmamı görebilirsiniz mesela. Yani örnek veriyorum, adet ve geleneklerde işte yok gelin deveye binmezse bu düğün olmazmış. Ben bunun karşısındayım. Bu yüzden de hani bu tarz şeyleri tasvir etmiyorum. Yani adet ve gelenekler, işte düğünler, tabular, işte yok büyük küçüğün İşte ayağına gitmez, küçük büyüğün ayağına gelir. Niye mesela? Yani bu tarz küçük şeylerle hayatı zorlaştıran bütün sebeplerin karşısındayım. Ya bunları tasvir etmiyorum. Nefret ediyorum da diyebilirim yani. Haliyle buna isyan ediyor olmak da benim biraz yapımdan kaynaklanıyor ama diyebileceğim tek şey şu. Hani bu tarz aksilikler, bu tarz bazı şeylerin karşısında olmanız sizin en azından karşı taraf için belli başlı sınırlar çizmenize de yardımcı olacaktır. Bu yüzden bence ben bundan herhangi bir verim almıyorum tabii ki aksi olmaktan ama bu hep benim yapım gereği. Kimisi sakin karşılarken ben biraz yüksek tempolarda bu süreçleri yönetebiliyorum. Twitter'da argo çok kullanmışsınız ama genel olarak dediğiniz konularda ben de sizin gibi düşünüyorum. Ekranda ise Twitter'dan çok farklısınız. Nedeni nedir? Hangisi gerçek? Ya dediğim gibi her şeye isyan eden, mantık mekanizmasını oturtamadığım birçok şeyin karşısında duran biri olduğum için bu isyanımı Twitter'da dile getiriyorum. Çünkü orası acayip bir ortam. Yani orada limonlu kekle mozaik pasta kavga ediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlar böyle şeyleri savunuyor. Böyle şeylerin kavgası var. Ben de bütün isyanımı tabii ki de orada dile getiriyorum. Argo konusuna gelirsek yani bugün günümüzde kim argo kullanmıyor ki? Yani bugün her türlü bir sohbet ortamında cümle sonuna nokta yerine yani farklı kelimeler farklı şekillerde bitirebiliyoruz. Herhangi bir kamera karşısına geçtiğimizde buna büyük ölçüde dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü burada bizi izleyen kitle belli değil. Her telden insan izliyor ama Twitter'daki kitlem belli. Orada biraz daha böyle yakın arkadaşlarımız var, yakın ortamımız var ve bunları da kullanıyoruz açıkçası. Ben de isyanlarımı orada dile getiriyorum. Bu şekilde bir süreci yönetiyorum. Hangisi gerçek derseniz Twitter tarafına yakın olup ortada bir yer diyebilirim ama yani ikisi arasında Twitter'a daha yakın diyebilirim. Argo, isyan her yerde var, yapacak bir şey yok. Bu tarz programlara çıkan ve title'ı yüksek olmayan insanların kendilerini bir anda yükseltmesini çok görürüz. Birkaç kez sana denk gelmiş biri olarak sende bunu göremedim. Acaba yaşından mı yoksa bilerek mi yapıyorsun? Arkadaşımı izliyor gibiyim. Bu tarz programlara katılan çok fazla tanıdığım var. Çok fazla yazar, büyüğüm, herhangi bir sektördeki işte belli başlı işlere sahip büyüklerim var. Onları da baz alarak bunu furyanın içine dahil ederek söylüyorum. Ya böyle başlı programlar insanların kendini tanıtabilmesi için çok önemli. Buraya geliyorsanız bence samimi olmak zorundasınız. Adam Erdallar Kuru Yemiş diye örnek veriyorum. Böyle bir firma geliyor buraya. Atıyor böyle bu tarz şeye katılıyor mesela. Ya işte bizi diyor Erdallar Kuru Yemiş olarak işte parolamız diyor sevgidir diyor. Biz diyor kuru yemişi buradan ithal ediyoruz falan. Ya bu tarz şeyleri böyle kasıntılı olmaları bence pek fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Sen Erdallar Kuru Yemiş, sen Erdallar Kuru Yemiş gibi ol. Ya da ne bileyim herhangi bir yazar büyüklerimiz katılıyor işte bu tarz etkinliklere falan. Çok kıymetliler aslında ama kitle kazanmak gerekirken bence kitle kaybettiklerini düşünüyorum. Ben kendime böyle bir kalıplaşmayı yakıştıramıyorum. Hani çok kasıntı duran, ciddi duran. İşimiz tamam, belli başlı kitap yazıyoruz, sanat üretiyoruz, sanat icra ediyoruz ama biz kimiz ki? Yani bunu sormamız lazım bence. Yok işte tanıdığım rapçi arkadaşlarım da var. Telefon ön kamera açık story çekiyor. Öyle ağzı açık falan. Bir tane şaparla vuracaksın mesela şimdi yani. Ben bunun aslında karşısındayım. Böyle olmak istemiyorum. Ya da çeşitli yazar büyükleri story atıyor adam mesela. Ön kamerayı açmış böyle. Böyle kendisini falan çekiyor. Yani ne gerek var böyle şeylere anlamıyorum. Bunların karşısındayım. Böyle şeylerde hoşlanmadığım için ekrana çok kasılmayı sevmiyorum. Daha çok samimi bir arkadaş ortamı gibi, senin bahsettiğin gibi bu şekilde bir iletişim kurmak benim için daha mutlu. Yani herkes bence yaşının adamı gibi olmalı, yaşın insanı gibi davranmalı diye düşünüyorum. 45 yaşındaysak attığımız storylere bence dikkat etmemiz gerekiyor. Yani liseliler gibi arkadaşlarla kahve, keyif falan, yani bunlar gerek yok ya böyle şeylere bence. Bilmiyorum tabii benim görüşüm kişiden kişiye göre de değişir.
Çalışma hayatında nasıl biriydi ve küçük yaşlarda çalışmak gibi bir deneyimi var mı? Yani şu an evet özel sektörde çalışıyorum. 1,5 yıldır çalışıyorum ama bu 1,5 yıl öncesinde farklı meslekler de yaptım. Yani güvenlik bile yaptım ben. Güvenliklik bile yaptım açıkçası. Ben ne anlarım güvenlikten? Çok fazla kavgacı bir tip olmamama rağmen ben geceleri devreye falan atıyordum. Elimde job, el feneri takılıyordum yani. Kameraları falan kontrol ediyordum. Korka korka gecenin 5'inde otoparklarda falan el feneriyle herhangi bir işe atıyorum. Tinerci vesaire geldiği zaman onları çıkartıyordum. Ya bu tarz sektörlerde de çalıştım. Her türlü işi yaptım. Ki ilkokul 1. sınıfta patates soyuyordum amcamın lokantasında. Hiç unutmuyorum o zamanları. Yani ilkokuldan bu yana çalışıyorum aslında. Çoğu işlerde de bulundum. Sanayide de her türlü meslekte çalıştım. Şu anki çalıştığım iş ortamında biraz daha saf, masumane, biraz daha tatlı bir tip olmaya çalışıyorum. En azından bulunduğum ortamın havasına ve şekline göre bir insan, oraya yakışır bir insan olmaya çalışıyorum. Sizlere de böyle bir şekilde tavsiye ediyorum. Ortamına göre adaptasyon olmanız gerekiyor. Ama daha önce çalışma deneyimim tabii ki de var. Hemen diğer soruya geçiyorum. Çok çalıştığı halde beceremeyip yapamadığı şeyler var mı? Ben çok çalıştığım sınavlardan bile düşük aldığımı biliyorum. Çok çalışıp halde beceremediğim hiçbir şey yok. Çünkü çok çalıştığımı söyleyemem. Hiçbir şey için çok çalışmadım bu zamana kadar. Çalışmayı da düşünmüyorum. Tavsiye de etmiyorum. Bunun sebebine gelirsek çok çalışmaktan ziyade ben düzenli ve sistematik çalışmayı savunuyorum her zaman için. Okulda da böyle, hayat içerisinde de böyle. Bu nasıl oluyor derseniz tabii bunun da bir hikayesi şu şekilde var. Ben üniversiteyi kazandığım zamanlarda mezun olduğum liseye ve söyleşilere, motivasyon konuşmalarına vesaire falan gidiyorduk. İşte hani bak çocuk üniversiteye mezun olmuş, kitap kitap yazmış. O konuşsun bizlere motivasyon versin diye. Orada çok sorular geliyordu. İşte daha 10. sınıfa gidiyorum, hani ne yapsam, çalışsam mı, rakipleri elesem mi, yani geç kaldım mı? 9. sınıftayım, başlasam mı, yapsam mı? Ya bu tarz şeylere ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, çok fazla böyle bir at yarışı olayına döndürüyorlar işi, ganyana döndürüyorlar gibi. İlk çıktığım konuşmada da bu şekilde çok çalışmayın demiştim. O zamanlar müdür de tanıdıktı. Yani böyle tip tip bakıyordum, çok çalışmayın demek ne demek vesaire falan diye. Düzenli çalışırsanız hem hayatı ıskalamazsınız, hayatı ıskalamazsınız da her şeyi yaşayarak, her şeyin farkında olarak güzel bir ömür süreci, ömür serüveni yaşayabilirsiniz. Her zaman düzenli çalışmanın taraftarıyım. O yüzden size de tavsiye etmiyorum. Hemen diğer soruya geçiyorum. Kendisini kötü bulanlara karşı ne yapıyor? Bana göre çok yanaşacağım bir tip değil çünkü. Orta yol bulmayı denemeli mi? Daha doğrusu genel olarak orta yolu bulmalı mıyız? Öncelikle kendisini kötü bulanlar hakkında ne yapıyor kısmına hak veriyorum. Sağlam bir şekilde hak veriyorum. Ya herkes herkesi iyi bulmak zorunda değil. Parça parça gideceğim. Çok yanaşacağım bir tip değil çünkü orta yolu bulmayı denemeli mi? Yanaşacağım bir tip değil, bu bir yorum. Orta yol bulmayı denemeli mi sorusuna tabii ki de hayır. Yani hiçbir insanla orta yol bulmayı denemeyin. Zorunlu bir şekilde iletişime geçmek durumunda kalmıyorsanız herhangi bir orta yolu bulmanıza da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten herkesin hayat stresi, hayat koşturmacası fazlasıyla var. Bu koşturmacanın yanında bir de ekstra uğraşabileceğiniz bir uğraş, bir meşgale çok fazla lüzumsuz, yani aşırı lüzumsuz. O yüzden böyle bir şey gerek yok. Genel olarak da ben orta yolu bulmalı mıyım? Hayır, bulmamalıyım. İnsanlarla iletişim kurarken bazı insanlarla anlaşabileceğimiz gibi bazı insanlarla da anlaşamayacağız. Yani bu bir kural.
Ben şimdi herkesle niye anlaşmak için kendimi zorlayayım ki? Benim de hayatım var. Her şeyi doldurmak gibi bir tabumuz var. Her şeyi dolduralım, vaktin her kısmını dolduralım, bir şeyler yapalım, boş durmayalım. İnsanın bazen yer yer boş durması da gerekiyor. Boş kalması da gerekiyor. Çünkü zaten ya işin var çalışıyorsun ya da okulun var yine çalışıyorsun. Aslında baktığın zaman sürekli bir koşturmacanın içindesin. Zaten 2-3 gram boş vakit bulma hakkın var. Onu da bulmuşsun. Bırak doldurmayı ver, o da boş kalsın. Düşünerek geçir. Neye ne zaman nasıl öncelik vereceğini düşün. Onları tasarla. Yani her şeyi doldurmak zorunda değiliz. Her zaman bir şey yapmak zorunda değiliz. Yani bu algıyı bence bırakmamız lazım. Toplum içerisinde şöyle şey var yani bir deli kuyuya taş atmış, arkasından binlerce kişi gitmiş atlamış yani. Böyle bir şey hiç gerek yok. Boş vaktinizi boş geçirin. Büyük bir isminden de örnek vereyim. İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabına da böyle bir şey geçiyor. Otobüs yolculuğuna çıkın, kulaklık almayın yanınıza. Düşünün diyor mesela. Yani kendinize boş vakitler yaratarak kendi içinizdeki bu olayları, işlerinizi falan planlarsınız en azından. Herhangi bir ilgi odağı bulamayınca, dışarıdan bir ilgi kaynağı bulamayınca insan mecburen kendisiyle ilgilenmek zorunda kalıyor. Biraz kendinizle ilgilenin. Yani kendinize çok sıkıcı insanlar değilsinizdir herhalde diye düşünerekten boş vakitlerinizi boş geçirmeniz olarak öneriyorum. Benden bugünlük bu kadar. İnci Sözlük kanalında Farkına Var programında sizden gelen soruları yanıtladık. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize güzel davranın.